Çünkü ulus devlet İslami paradigmaya da aykırı. Bugünkü duruma da AKP'nin bölümü açılımı ve aktörlerinden e, ee, BDP'li Altantan de ulus devlete ve rejime karşı savaştıklarını açıkladı. Ne? E, kemalist yapısını yıkmak istiyorsunuz ve şeriat gelsin istiyorsunuz doğru mu? Ben Türkiye Cumhuriyeti'nin kemalist yapısının artık tarihe kaldırılması gerektiğine inanıyorum. bundan yapacağız? sonra şeriat yerine bundan sonra yerine ne geleceğine de hak halk karar versin. Onu sormuyorum. Siz ne istiyorsunuz? Benim kendi dünya görüşüm. İslami dünya görüşüm. Ben şeriat. Ben İslam'a İslam referans olarak. Göre... Şimdi yani sen şeriatçı mısın değil, değil mi? Demiyorum. Bu sizi rahatlatacaksa ben şeriatçıyım. Her Müslüman şeriatçı. Ama niye kızıyorsun? Hayır kızmıyorum. Hayır Bravo. Gayet rahat evet, anlatıyorum. Evet. Tan Türkiye'nin de Öcalan'la görüşmeleri ve açılım sürecini değerlendirdi. Kürtler bir ulus devlet istemiyorlar. Bak. Ulus devlete karşı savaş açdıklarını söyleyen Atmanın Tan daha da ileri gitti. Çözümün ya. rejimin değiştirilmesi olduğunu Kurba. savundu. Yeni Venezuela'lar, Kübalar kurma dönemi bitti dünyada. Orta Doğu'ya yeni bir sistem lazım. Türklerin, Kürtlerin, Arapların, Süryanilerin, Ermenilerin, Şiilerin, Sünnilerin birlikte yaşayabilecekleri entegrasyonun olacağı, gümrüklerin kalkacağı, sınırların kalkacağı, belki bir eyaletler birliği gibi bir yeni Orta Doğu olacak. Peki iki tane Kürtü... program boyunca her fırsatta rejim karşıtlarını dile getiren Tan, laikliğe de karşı olduğunu belirtti. Dolayısıyla din ayrı, siyaset ayrı, laiklerin uydurduğu bir palavradan başka bir şey değil.